İngilizceye çevireceğimiz cümlemiz bugün hava çok güzel. Hemen kelimelerimize bakalım. İngilizce'de bugün today. Today kelimesini günlük dilde cümlenin başında ya da sonunda kullanabilirsiniz. Ama resmi yazılarımızda ve vurgu yapmak istediğimizde today kelimesini cümlenin başına almamız daha uygun olur. Hava, weather. Şimdi bu bilinen malum bir hava mı? Hava çok güzel dediğine göre bilinen bir hava. The weather olur. Şimdi çok kelimesine bakalım. İngilizce'de çok anlamını verebilmek için very, too ya da so kelimelerini kullanabiliriz. Very daha önce, too'yu daha önce işlemiştik. Bugün öğrenmemiz adına so'yu kullanalım. Ve güzel, nice olabilir, good olabilir, beautiful olabilir. Eğer biz İngilizce cümlemizde so'yu kullanıyorsak nasıl bir anlam veriyoruz? Bugün hava çok güzel. Bugün hava öyle güzel ki hadi bir yürüyüşe gidelim. Bugün hava öyle güzel ki pikniğe gidelim. Tarzında kendi kişisel tercihlerimizi, kendi kişisel fikrimizi belirtirken so kullanırız. Hemen cümlemizi çevirelim. Bugün today, today yazınca şöyle bir virgül ayırıyoruz ve hemen öznemize başlıyoruz. Hava çok güzel. Hava burada bizim öznemizdir. The weather. Buradan sonra gelecek olan yardımcı fiilimiz am, is, are'dan birisidir. The weather cansız tekil bir varlık olduğuna göre it öznesine denk gelir. It'ten sonra da is yardımcı fiili gelir. The weather is so öyle güzel ki so nice, so good, so beautiful. Today the weather is so nice. Bugün hava çok güzel. Şimdi sıra sizde. Oyun çok eğlenceli, odalar çok temiz. Cümlelerin çevirilerini yorumlarda bekliyorum.